Herkese merhaba. Bugün konuşmak istediğim e, teknoloji alanında e, bazı konular var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. E, uzun yıllar bu sektördeyim. Bilişim ve teknoloji alanında. E, bin dokuz yüz doksan altı senesinde başladım. Bugüne kadar da hala devam etmekteyim. E, çok çeşitli e, bazı e, teknolojileri, çok farklı sistemleri e, yıllara dağılmış olarak en başından en sonuna kadar görmüş birisi olarak size biraz bahsetmek istiyorum. E, şimdi insanlar küçük laptoplarla, işte tabletlerle, telefonlarla bütün teknolojiyi bu şekilde, özellikle bu işte son kuşak e, gençlerimiz bunları kullanıyor. Öncelerini çok bilmiyor. Ee, yıllar önce işte doksan yedi ben de e, liseyi bitirmiş yeni e, işte bu işlere merak sarmış birisi olarak ben de bu e, sektörde e, bir şekilde başlamak e, istedim. Yani bir şekilde e, teknolojiyi çok sevdiğim için e, kurcalamayı, işte e, elektronik anlamında böyle müdahalelerde bulunmayı gerçekten çok severdim ve onun üzerinde de çeşitli çalışmalarım vardı. <laughs> Yani şöyle ki çalışmalarım vardı. İşte radyoyu açardım, işte televizyonu açardım, içini bayağı bir kontrol ederdim. E, bu hevesim e, bu alanda çalışmama ön ayak oldu. Eskiden tabii ki e, bu tarz şeyler e, yani e, teknolojinin bakımı, tamiri daha farklı düzeyde yapılıyordu. Şimdi daha da farklı düzeyde yapılıyor. Artık şimdi her şey daha kolay. Çok fazla işte bir müdahaleye gerektirmeden sadece üreticinin ürünü bozulduğunda üretici ürünü değiştirerek bazı şeyler müdahalelerde bulunuyor. Ama eskiden böyle değildi. Tabii cihazlar daha büyüktü. E, çok fazla komplike değildi şimdiki gibi ve her şeyi hepsi bir arada yapmıyordu. Yapmadığı için de e, mekanik cihazların tamirine de ihtiyaç duyuluyordu. E, yani ben doksan altı yılında başladım. doksan altı yılında başladığımda e, dört yüz seksen altı e, makineler vardı. dört yüz seksen altı. E, hatta unutmam dört yüz seksen altı D X dört yüz diye e, bir makineyi kullanıyordum çalıştığım firmada. E, teknik servis olarak çalışıyordum ve bilgisayarların bakımlarını yapıyorduk. E, teknik servis, e, işte bilgisayar arızaları, yazıcı arızaları. E, çok enteresan kartlar vardı. Yani şimdiye kıyasladığımda çok ciddi anlamda çağ atlandı. Yani bakıyorsunuz yirmi yıl içerisinde, hatta yirmi yılı da aşkın bir zaman içerisinde e, o kadar e, bir devinim yaşandı ki gerçekten e, teknoloji anlamında e, dünya çağı atladı. Zaten bu çağ bilişim çağı diyebiliriz. Rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Hani işte taş devri vardı, işte sanayi devrimi vardı. E, bu da bilişim çağı ve çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Yani çorap söküğü gibi ardı arkasına geliyor. Ben şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela iki yüz seksen altılar da vardı. Onun öncesi de seksen seksen altılar varmış ve ben o seksen seksen altıları görmedim. Bahsettikleri e, Cihazlar e, gerçekten çok çok düşük kapasiteli. Yani e, iki yüz seksen altı makinelerin mesela RAM'i işte bir megabayt RAM'i var. İşte diski işte yüz megabayt falan. Ee, içinde küçük otuz pinlik dediğimiz, bakın şu kadar RAM'ler vardı. İşte beş yüz on iki kilobaytlık, bir megabaytlık RAM'ler vardı. Boyları da bu kadardı. yetmiş iki pin her biri tek sıra halindeydi. Ee, şu an onboard dediğimiz o e, anakartın üzerinde bütün e, işler için kartları farklıydı ve üzerine kart olarak slotlara yerleştiriliyordu. Şu an öyle bir şey yok. Şu an sadece bir onboard var. O onboard üzerinde bütün kartlar onların üzerinde. Mainboard'un üzerinde. Eskiden böyle değildi. Yani bir kontrol kartı vardı. İşte bu COM portları, L P T portları takabileceğiniz. Ekran kartı vardı. E, modem kartı vardı. E, başka ne vardı hatırlayabildiğim? Bunlar vardı. E, mesela ekran kartı e, hatırlıyorum ben e, slot olarak üçe dörde ayrılıyordu. Mesela en son çıkan P C I kartlardı. otuz iki bitti bunların en, en maksimum olan otuz iki bit çalışan kartlardı. Ondan bir öncesi e, I S A kartlardı. Onlar, onların da boyu, boyutu iki slottu. Şöyle bir şeydi yani. Kartın boyu şu kadardı. İki slot şeklinde giriyordu. I S A'lardı. Bunlar e, on altı bit, sekiz bit falan çalışıyordu. Bir de VESA kartlar vardı. Onların boyu da ekran tam görünmüyordur. Şöyle yapayım. Şu kadar falandı yani. Kartın, bir kartın boyu yaklaşık şu kadar falandı. Bunlar da monokrom ekranları çalıştırıyordu. Yani renkli e, monitörler çıkmadan önce E I S A kartlar sekiz bit çalışıyordu ve sekiz bitlik bir ekran, sekiz bitlik bir görüntü sağlıyordu. O da zaten siyah beyaz bir ekrandı. E, pin girişleri de böyle iki sıraydı. üç, şu an üç sıra. Ama o zaman onlar iki sıraydı. Yani son derece düşük bir kapasitesi vardı. Ee, işte iki yüz seksen altılarla ben başladığımda normal beş çeyreklik diskler vardı. Bu beş çeyrek diskler, şöyle monitörümü de düzelteyim. beş çeyreklik diskleri ben kullandım. Yani sonuna denk geldim. Ee, üç, üç çeyreklik, e, üç çeyreklik diskler, üç çeyreklik diskler bir nokta kırk dört megabayt. Yani atıyorum bir Windows üç nokta bir kurmak istediğiniz zaman üç tane, e, yaklaşık sekiz, sekiz on tane disk, e, e, floppy disk kullanıyordunuz.
DOS kur, kurmak için eskiden DOS vardı. Makineler DOS'ta açılırdı. DOS'ta açıldıktan sonra sonrasında Windows'a geçerdiniz. Burada da şöyle söyleyeyim. üç DOS'u da üç diskle, disketle kuruyordunuz. Şimdi e, makineyi açıyorsunuz. üç disket, disketle DOS'u yüklüyorsunuz. sekiz disketle de e, sekiz disketle de Windows üç nokta bir kuruyorsunuz. Windows üç nokta bir e, multitasking olmayan çok düz bir işletim sistemiydi. Ama tabii bu e, Windows'cu e, abiler bunu Macintosh'a rakip olarak hani çıkartmışlar zamanında. E, ben sektöre ilk başladığımda, yani doksan beş senesinde, o zaman başlamadım aslında, lisedeydim ben. doksan beş senesinde bir lansman yayınladı Windows ve Windows doksan beşi çıkarttı. Windows doksan beş çıktığında bunu bütün dünyaya aynı anda, Türkiye'de de e, Bill Gates yaptı ve aynı anda Taksim Meydanı'nda büyük bir e, billboard yapıp böyle ek-, ekran, orada bütün dünyayla aynı anda bir gösterimde bulundular. Ve bu gerçekten bir devrimdi. Hani P C e, endüstrisinde bu bir devrimdi. Şundan dolayı devrimdi. E, multitasking'ti her şeyden önce. Plug and play'di. Yani en önemli artıları bunlardı. E, görüntü arayüzü daha bir farklıydı. Daha çok kullanıcı dostuydu. Daha esnekti üç bire göre. E, yani daha bir işte iki bin yılına daha hazırlık aşamasında daha güzel bir ekran görüntüleri vardı. E tabi bunların da e, biz yani en başından beri hani bunlarla iç içe olduğumuz için Windows üç bir ile Windows doksan beşin arasındaki çeşitli teknik farklılıklar vardı. Hani üç bir dersiniz, evet çok daha e, hani üç bire Rus malı dersiniz. Hani basittir, sadedir. Yani çok göze hoş gelmez ama iş görür. Sizi yarı yolda bırakmaz. doksan beş öyle değil. doksan beş daha çok göze hitap eder. Daha bir albenisi vardır. Daha işte kapitalist Amerikanvari. Ama sizi yolda bırakabilir. Her, hemen bir mavi ekran karşınıza çıkabilir. Herhangi bir sorun yaşayabilirsiniz. E tabi zaman geçtikçe bunlar, makineler işte iki yüz seksen altı, üç yüz seksen altı, dört yüz seksen altı. Sonra Pentium'lar çıktı. Pentium yüz, yüz otuz üç, yüz altmış altı, iki yüz. İlk makinem Pentium yüz altmış altı M M X'tir. Bunlar çıktı. Mesela yüz altmış altı çıktı. Sonra M M X'ler çıktı. Bunlar hep C P U değerleri. C P U'lar ne kadar hızlı olursa e, o kadar çok fazla işlem yapılabiliyor anlamına geliyordu. Ha biz ne yapıyorduk? Yani normal iş için kullanıyordum ben. E, internet yok, bir şey yok. Ya oyun için kullanırsınız o zaman ya da işlem yaparsınız. Çalış, çalışma yaparsınız. E ben e, Tabii sektörün içerisindeyim. Yakından takip ediyorum ama bizim için de çok yeni. Yani o Windows doksan beşler, Windows üç nokta birler falan bütün dünya için aslında. Hani Türkiye için biraz daha da fazla yeni. Çünkü bilgisayar her yerde yok. Hala zamanında daktilolar falan var. Ama e, internet yok. Yok denecek kadar az. Yani doksan altı yılında ben internette sadece belirli şeyleri arayabiliyordum. İşte bir modemle bağlanıyorduk. İşte otuz altı altı yüz e, kilobitlik seviyelerinde maksimum elli altı K, elli altı kilobit hızıyla maksimum hızla bağlanıyorduk. Yani saniyede dosya indirme hızı maksimum sekiz kilobayt oluyordu ve sekiz kilobaytı gördüğümüzde ben seviniyordum. sekiz kilobayt bakın. Şu anda karşılaştırılmaz. Şu an sekiz megabayt falan indiriyorsunuz. Ama o zamanlar sekiz kilobayt yani seksen katı falan yapıyor yani. Ama tabii o zamanlar kullanılan sistemler daha basitti. Web görseller daha basitti. Her şey daha basitti. O yüzden internette de çok bir şey yoktu. Yani belli sayfalar vardı. Yani iki binden sonrasında falan bu gazeteler, bu şeyleri çıkmaya başladı. E, webten yayın yapmaya başladılar. Google'lar falan çıktı. Biz öncesinde Yahoo kullanıyorduk. Yahoo ağırlıklıydı. E, bunlar değişti. Google'a döndü. Google işin içine girdi. İnternet kurması bir dert, bunların tamiri bir dert, printerlar ayrı bir dert. Yani laser jetler var, desk jetler var, dot matrix'ler var, nokta vuruşlu yazıcı e, var. Genelde muhasebe tarafı bunu çok kullanır. Yani nokta vuruşlu car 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 öter. Özellikle bir mizan basıyorlarsa akşama kadar car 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 o alet çalışır. Onların ayarlarını yapıyorduk. E, mekanik tamirlerini yapıyorduk. Mesela e, şu an bunlar çok fazla yapılmıyor bildiğim kadarıyla ve o, o şeyler de artık hani nokta vuruşlu yazıcılar da çok fazla rağbet görmüyor. Genelde hep şeyler görüyor. Bu işte büyük printerlar, işte tonerli printerlar bunlar kullanılıyor gördüğüm kadarıyla. Ee, bu zaman akıp geçti tabii. Yani Pentium birler işte Pentium onlara bir dendi. Sonra Pentium ikiler çıktı. Sonra e, Celeron makineler çıktı. Yani iki bin doksan, doksan dokuz iki binlerde Celeron'lar çıktı. Ben bankada çalışıyorum. Celeron makine içerisinde cache yok. Cache bellek yok. Hani fiyatı daha uygun sadece sistemlere bağlansın diye. Ee, Zaman içerisinde bunlar daha da evrilmeye başladı. Mesela kontrol kartlarını aldılar, boardların üzerine koydular ve ilk doksan yedi doksan sekiz senesinde U S B portlar çıktı. Ve bu portlar e, mainboard'un üzerinde entegre halindeydi ve ben derdim ki hani bu, bu U S B bu nedir? bir nokta bir e, versiyon bir nokta bir kendi üzerinde iletişim hızı da düşük. O zaman çok da ihtiyaç yok. Yani ilk çıktı ama bir yıl boyunca falan hiçbir şekilde bir cihaz mihaz hiçbir şeye bağlanmadı. Çünkü kullanan bir device yoktu. Ama böyle bir teknoloji çıkmıştı. Yıllar geçtikten sonra U S B kullanılmaya başlandı. İşte ekran kartı, kontrol kartı, işte modemler falan, bunlar artık tümleşik board'un üzerine gelmeye başladı. Bunlar artık toplandı. E, boardların üzerine toplandı ve zamanla şeyler de çıkmaya başladı. Mesela laptoplara ağırlık verilmeye başladı. Yani bakın şöyle söyleyeyim, hiç unutmam. I B M bir laptopu vardı. Yani laptop diyorlardı ona. E, sene doksan altı. Yani benim boyumun yarısı kadar bir laptop. Demir yığını şöyle tutuyorsunuz. Şöyle tutuyorsunuz. Şöyle tuttuğunuz bir şeyi, kasayı kaldırıp taşıyorsunuz. Ve buna laptop diyorlardı. Yani taşınabilir bilgisayar diyorlardı. Onu koyuyorsun. O dışındaki kalın korumayı kaldırıyorsun. Kaldırdıktan sonra içinden kocaman bir makine çıkıyor. Makinenin ekranını kaldırıyorsun. Tabii bu o zaman için e, ileri safhada olan bir teknoloji. Çünkü makineler taşınmaz bir makine, büyük makineler. Ama bunu taşıyabiliyorsun. Tabii taşıma da ayrı bir dert. Onu nasıl taşıyabilirsin? Yani e, bilgisayar toplayıcıları vardı. Yani bilgisayar toplayan no-name makineler denirdi. Bunları insanlar alırdı, satardı ve güzel paralar kazanırlardı. Ve teknik servis olarak da insanlar saat başına servis ücreti alırlardı. Bunlar bilgisayarcıların altın çağıydı. iki bin öncesi, iki bin beşe kadar da yaklaşık bu sürdü. Sonra iş doksan beş, doksan sekiz çıktı, Millennium çıktı, X P, N T'ler çıktı, kişisel bilgisayarlar N T'ye döndü, N T evrildi, X P oldu, böyle bir değişti bir şeyler oldu. O süre zarfında da adamlar e, Plug and Play'i çok çok daha iyi geliştirdiler. Yani bunun atası Windows doksan beşti ama sağlıklı çalışmıyordu. Yani bir modemi takıp çalıştırmak ciddi anlamda bir sıkıntıydı. Çalışmıyordu. Yani özellikle mesela iki tane modem takıp çalıştırmak için birkaç gün uğraştığımı bilirim. O I R Q'ler, o adresler bir türlü olmuyordu. Yani birini bir I R Q'ya atıyorsun, çalıştırıyorsun, oluyor, öbürünü tanımıyorsun. O, o bu sefer o çalışıyor, öbürü düşüyor. Böyle bir sürü. Yani bu bakın bu bir işti, bu meslekti. Yani bunu çalıştırmak bir meziyetti. İşte buradan doğuyordu. Yani bunu herkes yapamadığı için burada da bir sektör oluşuyordu. Makine formatlamak, çalıştırmak, sunucu kurmak vesaire bunlar çok ciddi işlerdi. Zamanla tabii Windows bunu çok çok kolaylaştırdığı için E, bunlar da artık önemini kaybetmeye başladı. Artık teknik servis sistemciliğe evrildi. Sistemcilikte artık e, Windows sistemleri sunuculara bakılır hale gelindi. Ben kendim normalde networkçuyum. Network ve güvenlik uzmanıyım. Şu an müdür yardımcısıyım aslında. E, bir bankada çalışıyorum. E, yani sektörün en başından en sonuna kadar nerelere kadar geldiğini görebiliyorum. Aynı şekilde network'te de bayağı bir değişiklikler oldu ve güvenlik anlamında da çok e, değişiklikler oldu. E, yani network anlamında network biraz daha yerleşiktir. Yani e, Windows ve o sistemci arkadaşların uğraşmış olduğu yapıdan biraz daha farklıdır, daha gelenekseldir. Yani düşünün işte Windows sürekli kendini yeniler, ekstra bir şeyler çıkarır. Ama e, yani network daha çok standartlar bir bütünüdür. Yani bir iletişim protokolleri vardır. Bu protokoller ikide bir değişmez mesela. Atıyorum on yılda bir yeni protokol çıkabilir. Ee, ama Windows on yılda on tane belki yenilik çıkarır. Windows, e, Network'te bu olmaz. Yani yirmi yıl önce kullanmış olduğunuz bir router'ın içerisinde yapmış olduğunuz bir config yirmi yıl sonra e, ihtiyaçlara binaen e, değişen koşullarla beraber çok farklı çok farklı bazı farklılıklarla eklemeler yapabilirsiniz ama temelde yine aynı şeyleri yaparsınız router'ın üzerinde. E, o yüzden böyle bir avantajı var network'ün. Tabii network'te şu an e, bakın şöyle söyleyeyim. iki bin yılında e, iki bin yılında network'le ilk tanıştım ben. iki bin yılında network'le başladığımda bugüne gelene kadar e, çok çok aman aman protokol, bazı protokoller haricinde çok çok aman aman bir değişiklik olmadı. Oldu ama tam bir devrim olmadı. Devrim şöyle oldu. Devrim aslında bundan tam beş yıl önce S D one'ın çıkmasıyla oldu. S D one da bütün network'ün yazılım software üzerine alınması. Yani switch'ler, router'lar, işte backbone'lar, bütün bunların veya firewall'lar, bütün bunların tanımlanması artık cihazların, aktif cihazların üzerinden değil, bunları bir yazılım üzerinden e, ayarlanarak, koşturularak işletilmesi alanına girdi. Yani siz bir bunu networkçüleri bilir. G N C üç veya Packet Tracer gibi bir e, yazılımda e, çeşitli e, işte lab ortamı yaparken yapmış olduğunuz gibi aynısını canlı ortamda işte bölgeler vesaire şunlar bunlar e, genel müdürlük vesaire neyse bunları çalışabilirsiniz. Bu gerçekten bir devrim ama pahalı bir devrim. E, burada da beş yıl önce bunun adımları atıldı. Ama daha hala e, şu an sistem oturmadı. Yani şu an kurumlar çok kullanmıyor. Ama kullanacaklar. Yani nasıl Windows e, bunu sunucularda, fiziksel sunuculardan alıp sanal sunuculara bir evrim geçirerek V M, e, Hyper-V teknolojilerini kurdularsa, şimdi o da Docker teknolojisine geçti. E, sanallaştırdılarsa bu sunucuları, Network de bundan nasibini beş sene önce kadar falan aldı. Ama daha hala e, kendini geliş yani e, yaygınlaşamadı yani. Yani bütün kurumlar buna direkt geçmedi. Şimdilik hala bu şekilde gidiyor. E, güvenlik alanında bayağı bir değişiklikler oldu. Yani e, hatırlıyorum iki bin yılında bir firewall kurarken sadece port based firewall kurar. Sadece işte yetki verir, işte internete bağlar falan vesaire, bu şekilde çalışırdık. Ee, sonra tabii bu atak vektörleri de çok fazla değiştiği için zaman içerisinde çok fazla evrilmeye başladı. Çok e, modüller, işte koruma önlemleri geldi. Ya bunun için ayrı bir e, session, bir, bir video hazırlayabilirim. Çünkü orada da çok ciddi anlamda e, gelişmeler var ve artık işte sistemde sistemde storage ve sanallaştırmayı biraz bir kenara bırakıyorum. Çünkü o da kendi içerisinde birçok şeye ayrılıyor. Network'ü de bir kenara bırakıyorum. Yani network gelişimini açıkçası altın çağlarını iki bin ve e, iki bin yirmiye kadar diyebilirim. Yani yirmi yıl boyunca kendi e, yani en güzel dönemlerini yaşadı network. Ben de bu dönem zarfında zaten network uzmanı olarak çalışıyordum. Hala da önemini kaybetmiş değil. E, yetişmiş insan, çünkü network'te de yetişmiş insan e, bulmak da zor. E, kendisi e, network alanında, network'te derin bir e, alandır. Network'ün içerisinde Wi-Fi teknolojisi var, ses teknolojisi var. Ses bambaşka bir alandır. E, önemli. E, network'ün temel network e, tarafı var. E, unuttuğum başka bir şey var mı? İşte çeşitli şeyler var. E, alanlar kendi içerisinde network, network'te kendi içerisinde birkaç tane alana ayrılıyor. E, şimdi bunun içine güvenliği de eklemeye, eklemeye başladılar. E, yani hala önemini çok çok kaybetmiş değil ama eskiye nazaran biraz daha kaybetmiş. Şu an önemli olan e, daha çok siber güvenlik, bilgi güvenliği. Bunlar e, gerçekten şu an e, sektörde aranılan, Yani ihtiyaç olan, personel açığı olan alan, e, sektörler. Çünkü güvenlik alanında her şey çok fazla değişti, çok fazla evrildi. Çeşitli regülasyonlar var. E, bu regülasyonlara uyulması gerekiyor. Bunun için de bilgi güvenliği, işte kalite mimarlığı, e, bunun çok fazla önemi arttı. İşte kurumlarda iç kontroller e, çok fazla sık, sıklaştı. Dış kontroller zaten var. E, I S O yirmi yedi bin bir diye e, bilişim sertifikasyonu çıktı. E, bu da bayağı bir yenilikler getirdi. Daha çok bunlar mevzuatla alakalı. İş yapış tarzınızı düzeltmek ve belli bir kontrol altına almak için e, kullanılıyor. E, yani e, güvenlik alanının, alanında ayrı bir video yapacağım. Yani burada da çeşitli bilgilendirmede bulunabilirim. Ama e, yani anlatmak istediğim e, teknoloji çok fazla gelişti. Teknolojiyle beraber e, insanların iş yapış tarzları da çok fazla değişti. E, anlatab yani cep telefonlarından bahsedebilirim, wireless sistemlerinden bahsedebilirim. E, bunların hepsi ayrı birer konu. Transmisyondan, network'ün transmisyonundan az önce söylemeyi unuttum. Network'ün transmisyon tarafı, yani orası gerçekten, e, orası da ayrı bir derya. Deryaydı diyebilirim. Yeni yeni teknolojiler gelişti orada. Ee, yani e, bir sürü çok farklı alan var. E, buradan bilgisayar mühendisi olup da veya bu işe gönül veren bazı arkadaşlara e, yardımcı olabilirim. Yani çünkü e, çok fazla kavram kargaşası var. Çok fazla kavram kargaşası olduğu için e, insanlar neyin ne seçeceğini çok fazla bilmiyor. Ha, bu alanda eğer gelişmek isterseniz, kendinizi e, geliştirmek istiyorsanız e, buradan videolarımla size yardımcı olabilirim. Yani uzun yıllar tecrübem var en azından e, donanım olarak, genel anlamda donanım olarak e, ne, e, ne kadar e, bir işlem hacmi olduğunu ve sektörde şu an ne durumda olduğunu bilebiliyorum. Yazılım alanında çok fazla bir şey diyemem ama orada da yine nispeten fikirlerim var. Ee, tekrardan görüşmek ümidiyle diyorum. Ee, diğer videolarım işte network üzerine olacak. Ee, çeşitli işte I O T'ler var. I O T'ler üzerine olabilir. Ee, güvenlik üzerine özellikle bunu mutlaka yapacağım. Yani diğerlerini de yapacağım ama onları belki tek video üzerinde toplayabilirim ama güvenlik alanında e, sadece bir tane, e, sadece ayrı bir video yap- yapacağım. E, ben teşekkür ediyorum herkese. Hoşça kalın.